Herkesin beslemek istediği garip hayvanlar vardır. Ama bunların bazıları gerçekten de korkutucu derecede büyük dişlere veya pençelere sahip hayvanlar olabilir. Bu listemizde öyle aileler var ki bunlara manyak diyeceksiniz. Besleyecek başka hayvan kalmadı mı diyeceksiniz. Ama bunlar bu laflara alışmış durumda. Artık kendilerini iyicene aşmış durumda. Bu listemizde evlerinde vahşi hayvan besleyen 5 inanılmaz aile var. Bize destek vermek için videoya like atıp kanalımıza abone olabilirsiniz. 5 numara Kaplan Ailesi. Bebeğinizin 500 kilogramlık bir kaplanla oynamasına izin verir misiniz? Ya da yatak odanızı devasa bir kaplan ile paylaşabilecek kadar cesaretli misiniz? Brezilya'da Arias Borges isimli bir adamın 2 tane devasa büyüklükteki kaplanı ve 7 tane aslanı var. Ve bu aile kaplanlarıyla yemek masasına oturup yemek yiyor, hatta tasma takıp sokakta gezdiriyor. Bunlar size yetmediyse aile üyeleriyle birlikte havuz partisi yapıyor. Böylesine devasa büyüklükteki hayvanları Arias isimli adam bir sirkten kurtarmak için ne kadar parası varsa hepsini verip satın almış. Brezilya'da arazisini komple çevirdikten sonra evcil devasa hayvanlarıyla yaşamaya devam ediyor. Evin damadı bu durumdan oldukça rahatsız durumda. Eşimle yurt dışında tanıştım. Bana kaplan besliyoruz demedi. Eve geldim, az kalsın kalpten gidiyordum, dedi. 4 numara Dev Pitbull Ailesi. Dünyanın en büyük ve en ağır pitbull cinsi köpeğiyle tanışın. İsmi Hulk. Hulk isimli köpek ödülleri, haberleri, her şeyi alt üst etmiş durumda. O kadar çok hayran kitlesi var ki inanılmaz derecede çok. Köpeğin bulunduğu çiftlik özel olarak saklı tutuluyor. Çünkü Hulk bir açık arttırma sitesinde 500 bin sterlini görebildi. Size şöyle söyleyeyim, bir sterlin 5 Türk lirasına bedel. Sahibi Marlon Gray'nin çiftliğimizi görürseniz bile yanaşmanızı tavsiye etmiyoruz. Çünkü sizin kolunuzu bir kürdan gibi kırıp parçalayabilir diyor. Şimdilerde Hulk'un yavrusu babasının tacını çalacak gibi duruyor ve Hulk özel bir K9 köpeği eğitimi almaya başladı. Belki de ilerleyen yıllarda Hulk'un yavrularını arama kurtarma ekipleri arasında göreceğiz. 3 numara Bozkurt Ailesi. Sean Elias 20 yaşında başlayan kurt sevgisi ona sonunda başarıyı yakalatmış durumda ve o bir alfa kurt. Sean kurtlarla birlikte yaşayabilmek için onlar gibi davranmış, kurt arkadaşları gibi nadiren yıkanmış, yalnızca et yiyip kurt arkadaşlarıyla çamurlu bir muhafaza içerisinde uyumuş. Yaklaşık 10 yıl böyle yaşadıktan sonra kurtlar artık onu sürüye almış. Böylelikle hem kurtlar içerisinde hem de insanlar içerisinde en ünlü insan olmuştur.
Birçok televizyon programına çıktı. Sean diyor ki kurtlar eğitilemiyor ama onlar gibi yaşarsanız onlar sizi eğitebiliyor diyor. Şimdilerde 47 yaşlarında olan Sean evlenmiş durumda. Artık kurtlarla çamurda yatmıyor. Yeni bir ev yaptı. Orada eşiyle birlikte kalıyor ve eşine nasıl kurt olabileceğini öğretiyor. 2 numara Kutup Ayısı Ailesi. Lakabı ayı adam olan biriyle hiç tanıştınız mı? Bu bildiğimiz ayılardan değil, harbi ayı. Hayatını ayılara adamış Mark Diamonds ile tanışın. Ömrünün neredeyse tamamını ayıları araştırmak için geçirmiş. Hatta film bile çekmiş, belgeseller çıkarmış. Zaman gelip geçmiş tabi. Mark şu anda 60 yaşında ama yaş 60, iş bitmemiş durumda. Mark emekliliğinin tadını bir kutup ayısı ile geçirmeye karar verince geleceği hiç düşünmemişti. Tarihte ilk kutup hayvanını evcilleştiren kendisi bu ayı sayesinde milyon dolarlar kazandı. Çünkü birçok reklam filmi ve birçok filmde rol aldı ayısı. Ve şu an onlar öyle bir dost olmuş durumdalar ki ayısıyla çiftleşecek bir kutup ayısı bulmak için tatile çıkmış durumdalar. Son durum ne olur orasını bilemiyoruz tabi. 1 numara Ayı Ailesi. Bir tonluk devasa bir ayıyla yakın arkadaş olduğunuzu bir düşünsenize. Pofuduk görüntüsünün altında devasa pençeleriyle dizisinde 100 kusur tane ayıları var. Ama sadece aralarında 2 tanesi özel. Diğerleri yaralı halde bulunuyor ya da yavru halde bulunup rehabilite edildikten sonra doğaya geri salınıyor. Ama bu iki ayı doğaya gitmeyi hiç istememişti. 500 kilometre uzaklıktaki doğal alanlarına salınmış ve bir ay sonra tekrardan Jim ile Susan'ı bulup evinin kapısına yatmışlar. Sabah kalktıklarında Jim ile Susan gözlerine inanamamış. O gün bugündür tam 11 yıldır birlikte yaşıyorlar.